Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün baharatlı tuzlu kurabiye tarifi paylaştım. Ağızda kıyır kıyır dağılan harika bir kurabiye oldu. Kurabiyemin bitmiş hali böyle. İçine çörek otu, susam ve baharat kattım. Kıyır kıyır. Şöyle göstereceğim. Tarifi tüm detaylarıyla izleyebilirsiniz. Kurabiye yapmak için 125 gram tereyağı veya margarin kullanacağız. Yoğuracağım kaba alıyorum. Üzerine 2 tane yumurtam var. Sarısını üzeri için ayırdım. Beyazlarını da hamura ilave ediyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ, 1,5 yemek kaşığı çörek otu, 1,5 yemek kaşığı susam, 1 yemek kaşığı kadar sirke koydum, üzüm sirkesi. 1 çay kaşığı kırmızı biber. Benim kırmızı biberim çok acıydı. Tatlı ile ikisini karıştırdım. Toplamda 1 çay kaşığı koydum. 1 tatlı kaşığı tuz. Şimdi kabartma tozu kaldı. Onu da unla birlikte ilave edeceğim. Önce bunları bir karıştıracağım. Bunu ilave ediyorum. Önce bir su bardağını ilave edip yarım paket kabartma tozu ilave ediyorum üzerine. Hamurum oldu. Toplamda 3 su bardağı artı 1 yemek kaşığı un kullandım. Siz de 3 su bardağından sonrasını kontrol ederek kullanın. Şöyle yumuşak bir hamur yaptık. Çok sert değil ama çok yumuşak da değil. Artık şekil verelim. Hamurumun bir parçasını aldım. Masama bu arada streç film geçirdim. Daha kolay açabilmek için. Aslında kurabiye şekil vermek sizin isteğinize, nasıl seviyorsanız. Ben şimdi şöyle bardakla şekil vereceğim. İsterseniz ince bir şekilde yapıp bıçakla da kesebilirsiniz tabi. Şöyle açalım. Kesmek için şöyle küçük bir bardak kullanacağım. Kahvenin yanına koyulan bardaklardan. Tabi çay bardağı da kullanabilirsiniz. Kurabiyenin büyüklüğünü nasıl yapmak istiyorsam öyle bir aparat kullanabilirsiniz. Şöyle kesiyorum. Kenarlarındaki fazlalıkları alalım. Ve hamurumuzu şöyle çıkartıp yağlı kağıt serdim, fırın tepsime dizeceğim. Bir tepsiyi doldurdum. Bir de bu kadar hamurum kalmıştı. Onu da böyle şekil verdim. Size fikir olsun diye onu da göstermek istedim. Şimdi şöyle ayırdığım yumurta sarısından üzerine sürüyorum. Fırınımı açtım bu arada. 180 derecede önceden ısınıyor.
Isınan fırınıma koyacağım. 15 ila 20 dakika arasında pişireceğim. Kurabiyelerimi fırından çıkardım. İkinci tepside şu anda çok sıcak ama sizlere şeklini göstereceğim. İkinci şekli böyle yapmıştım. Diğeri de buydu. Hangisini arzu ederseniz o şekli verebilirsiniz. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.